Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi sezonunun son ağız yavrularını alacağız. Buradaki kuşumuzun beş tane yumurtası var. Şu anda yatıyor. Burada arkadaşlar iki bin yirmi dört tane yavruyu ayırdık. Yeni ayırdık annesinden. Burada bir tane yavrumuz kaldı. Onun bir kardeşi vardı. O öldü küçükken. Biraz zayıf düştü. Burada arkadaşlar dört tane yavrumuz var. İki tanesi yuvadan atlamış. İki tanesi hala yuvanın içerisinde. Burada yine iki bin yirmi sezonuna ait ilk ağız yavrularından arkadaşlar iki tane dişimiz var. Buradaki kuşumuzun beş tane yumurtası var. Bu dişimize yeni yuvalıklar astık arkadaşlar. Bir daha yatacak kısmet olursa. Buradaki dişimiz yuvasını ördü. Bugün yarın yumurtlayacak. Burada arkadaşlar yine son ağız yavru almak için bu da yuvayı ördü. Az kaldı. Buradaki kuşumuz yuvasını ördü arkadaşlar. Bugün yarın yumurtlayacak. Buna yeni yuva astık arkadaşlar. İplerini koyduk. Örecek. iki bin yirmi sezonu inşallah tüm üretici arkadaşlarım için iyi bir sezon olur arkadaşlar. Bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.